Suriye Hanım, öncelikle başınız sağ olsun. Siz e, haberi nasıl aldınız?
Komşu akrabalarım söyledi bana. Kızım bulunmuş dedi. Boğularak atılmış bağın arasına dedi. Sonra ne yaptım bilmiyorum, hatırlamıyorum.
En başından beri çocuğunuzun hep yaşadığına inandınız.
Evet, hep yaşadığına inandım ama böyle olacağını bilmiyordum. İçimden hep onu hissediyordum. Çocuğumun gelmesini istiyordum. <laughs> Hiç mi eli vicdanına değmedi? Nasıl öldürebildi o çocuğu? Yavrum daha küçüktü küçük. Nasıl kıyabildi yavrucağızıma? <laughs>
Şüpheleniyor muydunuz? Aklınıza geliyor muydu bu?
Hayır, gelmiyordu. Çünkü öyle yani ne bileyim şeker veriyormuş, bunu bunu veriyormuş diyerek. Demek ki çocukları kandırarak yani kafasına takmış mutlaka birisini. Onun için benim çocuğumu göze almış o. Çocuğumu göze aldığı için şekerle mi kandırdı benim çocuğumu?
Siz de aslında çok tahmin etmiyordunuz Himmet Bey'den çıkacağını.
Etmiyordum, etmiyordum.
Neden etmiyordunuz?
Ne bileyim öyle birisi zaten konuştuğum biri değil. Yani konuşan biri olsaydım ben mutlaka huyunu falan bilirdim zaten. İçim kan ağlıyor. İçim çok kötü kan ağlıyor. Of. Hep gelecek çocuğum bana sarılacak diye çok umutlandım. Meğerse çocuğum altı gündür ölüymüş oralarda soğukların, soğuklarda kalıyormuş. Cezası ölüm olsun, ölüm. Ölüm olsun. Ders olsun bu herkese.